أعوذ بالله.
Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Ü diye bir harf yok. Arapların en çok zorlamış oldukları zaten harfler Ü, Ö, E kardeşlerim. Yani bu halb vokal dedikleri, bilmiyorum Türkçesi nedir? Yarı vokal mi deniyor? Ü, Ö, E. En çok zorlandıkları konu, en çok zorlandıkları harfler bunlar. Misal buraya Almanya'ya iltica ederek gelen Araplar yıllarını vermiş olsalar bile yıllar sonra Arapçayı çat çat pat konuşabilseler bile misal bu gibi kelimelerde zorlanıyorlar ve doğru telaffuz edemiyorlar. Hübş kelimesi misal. Güzel demek Almanca'da hübş yerine hubş diyorlar. İsterse 5 yıl kalsınlar, hubş diyorlar. En çok zorlandıkları harfler bunlar. Buna rağmen veya Kur'an-ı Kerim Arapça olmasına rağmen, Arapça nazil olmasına rağmen, Kureyş kabilesi, Ashab-ı Kiram Arap olmalarına rağmen, Ü olmamasına rağmen biz nasıl oluyor da bizim otorite kabul ettiğimiz, Kurra Hafız dediğimiz hoca efendiler bile Fatiha suresini okurken bir çocuk gibi okuyabiliyor. Ve çok açık, çok açık, çok basit hatalar yapabiliyor kardeşlerim. Yani bırakın dat harfini, Araplar mı doğru okuyor, Türkler mi doğru okuyor? Biz bütün harfleri hemen hemen Türkler olarak yanlış telaffuz ediyoruz kardeşlerim. Yani Elif, B, T, F, C, H, H, D, Z, tutun bütün harfleri hemen hemen yanlış telaffuz ediyoruz. Zaten göreceğiz şimdi Fatih Çolak Hoca Efendi'de otorite olan Kurra Hafız Fatih Çolak Hoca Efendi göreceğiz. Şim harfini nasıl telaffuz ediyor? Cim harfini nasıl telaffuz ediyor? Ve Ü harfi yok kardeşlerim. Bu E, Ü değil. Ü ile U'nun da karışımı değil. Ü, Ö de değil kardeşlerim. E, Ü de değil, Ö de değil. Bu U kardeşlerim.
Mineşşey.
Hi, mi, neş, şeyta. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim okurken sekte olmayan yerlerde sekte yapılmaz. Fatiha suresini okurken akışı bir şekilde yani hatta daha doğrusu Fatiha suresine gelmeden önce Eûz Besmele'de bile sekte yaparak okuyor. Bunu kıraat ilminden dediğim gibi zerre anlayanlar, kıraat ilmine emek vermiş olanlar bu basit hataları yapmaz. Yani Eûzu billahi mineşşeytanirracim hi mi neş şeyta derseniz 4, 5, 6 sekte yapmış olursunuz. Bu çok açık hatalar kardeşlerim. Ayrıca